Arkadaşlar, bu oyun Roblox tarzında güzel, karakterimizi de giydirebildiğimiz güzel bir oyun. Ve bu oyunun içinde bir parkur da var. Şimdi bu parkuru bitirip size göstereceğim. Bence Roblox gibi keyifli bir oyun. Tabii reklamlar dışında birazcık reklamlar çıkabiliyor. Bu arada WePlay'ı da tavsiye ederim. Ben de oynuyorum. Çok güzel.
Bir köylü daha. Nasıl olur?
Neyse, buradan tekrar geçiyorum. Paraşütü bekleyeceğim. Paraşüt müydü? Balon. Her neyse artık. Gidiyorum. Oyunu bitireceğim ve size oyunun sonunu göstereceğim.
Buram galiba kazanıyor.
Tekrar bir balon daha bekliyoruz. Ve en son güneşe çıkan bir merdiven görüyorum ben.
<coughs>
Bu harika, sanırım bitiriyorum. Hey, ona yetişmem gerekiyor. Bekle. Uf. Gitti. Neyse, sanırım tekrar geliyor. Son bir aşama kaldı.
Diye de oluyor. Değil mi?
Ve evet, gelmiş bulunmaktayız. Kupamız. Ne kadar da güzel. Müthiş. Buradan sanırım herkesi görebiliyorum. Olamaz, aşağıya düştüm.
Hayır. Hayır.
Vay canına, bunun içinden geçemiyorum. Evet, oynadığımız için bir ödül kazanmışız. Şimdi size karakterlerimizin suratlarını göstereceğim.
Bunu 300 altına aldım.
Hayır, saçma güzel.
Bunu 15 elmasa aldım. Burada saçımızın rengini değiştirebiliyoruz. Ten rengimiz var. Bence değiştirmemize hiç gerek yok. Pantolonlarımız bu şekilde. Tişörtler, ayakkabılar, çantalar, maskeler,
Bu da mahvediyorsun.
gözlükler. Bunu kaydetmeyeceğiz zaten.
Hayır, bu da sinematör çanta olur.
Kolyeler, şapkalar
Sinematör çanta. Sinematör çanta.
ve en son çıkıp her şeyi tekrar yerine koyuyoruz. Bir ödül daha kazandım. Parkurdan başka oyunlar da var. Mesela düşen plakalar. Bu oyunu da size gösterme amaçlı oynayayım. Herkes benden bayağı bir iyi. Ama onları yeneceğim. Herkesten önce aşağıya düşüp onlara bir tuzak hazırlamayı planlıyorum. Böylece aşağıya düşebilirler. Tuzağımı hazırlıyorum. Herkes zikzak şeklinde yapıyor ama bence zikzak şekilde yapmak bu oyundaki en mantıksız şeylerden bir tanesi. Sadece 4 kişi kaldı. Dayanabilirim. İkisi aşağıya düştü. Ve ben kazandım. Gerçekten güzel. Renkli zemin. Güzel gözüküyor. Siyah bir zeminde durmam gerektiğini söylüyor. Çocuk aşağıya düştü. Oraya kadar yetişemezsin maalesef. Woohoo! Bu oldukça eğlenceli. Herkesi ezeceğim. En öndeki benim. Benden başka önde olan yok. <laughs> Arkada kaldılar.
Vay canına, bu çok yakındı. Ve evet, kazandım. Bakalım başka ne var? Cam köprü.